Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yepyeni bir video ile beraberim. Ama bugün değişik bir video ile beraberim sizinle. Çünkü hep tepki videosu çekiyorduk. Artık ne kadar bıktık. Siz de bıkmışsınızdır diye düşünüyorum. Artık karıştırma videosu çekmeye başladım. Biraz da onlardan çekerim. Evet, bugün ilk karıştırmamız gereken şey ne acaba? Ne? Siz düşüne koyun, düşüne koyun. Bilenler tahminlerini şu an yoruma yazsınlar ama videonun sonuna doğru ben bunu açıkladıktan sonra yazarsınız. Ben onu kaçıncı dakikada yazdığınızı görebiliyorum. O yüzden yapmayın. Şu an yazın. Bilirseniz aferin size. Size yaptığım şeyi gönderirim belki de. Güzel olursa ama. Güzel olacağını sanmıyorum. Çünkü çok değişik tatlar da var. Hatta bir tanesini unuttum ben. Bir tanesini unuttum. Ve onu da şu an almaya gideceğim. Evet, kahvemi aldım. Ve şu an size göstereceğim. Öteki malzemelerim de şu an şurada ucu gözüken bir poşette geri kalanı. Değişik bir karar verdim. Ve şu an gösteriyorum size. Şu an şöyle elimi şöyle geriyim ben. Şöyle yavaş yavaş çekmeye başlayacağım. Evet, çekiyorum, çekiyorum. Ve de gördüğünüz gibi arkadaşlar size kahve yapacağız. Bu e, baharatçılarda ezilmiş kahveler oluyor, kırılmış. Bunlardan kattım. Yani bununla yapmak isteyenler, böyle bir şey yapmak isteyenler şu kırılmış kahveden fazla koymalarını tercih etmiyorum. Çünkü bu çok tat veriyor. Ben az koydum. Ve de öteki kahvelerimize de geçelim. Şöyle yavaş yavaş bir tane bundan var arkadaşlar. Şöyle ışığını ayarlayalım. Evet. Bir tane bundan var. Bunu koyalım. Bu neyliymiş? Fındıklı. Bir tane fındıklı kahvemiz var. Ee, şunları ben şöyle getireyim de ya. Şöyle. Bir tane latte. Lattemiz var. Latteyi buraya koyalım. Latteden, latteden iki tane aldım. Az olacağını düşündüm çünkü iki tane bundan. Ve de bir tane daha var. O da işte bu. Çikolata. Kafe krem şeyi. Evet. Hemen çabucak açmak istiyorum çünkü. Bir tane de klasik. Bir tane de ikisi bir arada. Ve de asıl bomba bunlar. Nescafe. Üçü bir arada. İki tane aldım bunlardan, görüyorsunuz. İki tane bunlardan aldım. Ve de arkadaşlar ilk önce elimde bunlar var. Bunlardan başlayayım ben boşaltmaya. Şöyle size nasıl gösterebilirim boşaltmayı ya. Şöyle tripodu aşağıya indirsem mi ki? Olur mu ki ya?
Yok arkadaşlar. Olmayacak. Ben de madem böyle sizin karşınıza dökerim. Açmak gerekiyor bunları. Şöyle etrafı kirletmeden çalışıyorum. Temiz insanımız. Evet arkadaşlar. İlk kahvemi açtım ve dökmeye hazır. Oy, çok olacak galiba ya. Toz olmasın. Evet. Hemen çabucak hızlandırılmış bir şekilde açmak istiyorum. Veyahut da ben kapatayım da öyle mi baksanız ya? Evet. Doldurunca açayım değil mi arkadaşlar? Evet, bence doldurunca göstereyim. Evet arkadaşlar, kahvemizi doldurdum. Şöyle baya baya bir büyük bir şekilde oldu. Hatta renk, renk geçişleri baya baya bir güzel oldu. Ve de benim bunu şimdi karıştırıp bunu su halinde yapılmış, yapılmış bir halde size getirmem gerekiyor. Birazdan sizinle beraberim. Evet arkadaşlar, kahvemi yaptım, karıştırdım, getirdim ve suyunu döktüm. Şu an karşımda duruyor. Size göstermek istiyorum şu an. Şöyle kaşını yana alayım. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Normal bir kahve. Aynen şöyle. Normal bir kahve oldu bu. Şöyle. Normal bir şey oldu arkadaşlar. Yani açıkçası güzel olacağını düşünmüyorum. Belki güzel olur. Güzel de olmuştur belki de. Evet, şu an şimdi tadım kısmına geçiyoruz. <laughs> Adam vardı ya. Hadi bakalım içelim. Normal kahve tadı geliyor ya. Ama sonrasında doğru sanki ferahlatıcı bir tat geliyor sonrasında. Değişik bir tat. Ama güzel. Yani ö diyecek kadar da değil. Güzel. Ama denemeyin. Alın bir tane onu dökün için. Bunlara zahmet yok. Güzel ya. Bence güzel. Ama dediğim gibi tabii siz buna öyle benim yaptığım gibi yapmayın. Yani bu kadar yedi çeşit falan, yedi falan bilmem kaç tane çeşit koyup da benim gibi yapmayın. İsraf, israf, full israf. Yapmayın, yapmayın, yapmayın.
Bir yandan da poşetleri düzenlemek istiyorum. Bir yandan da sizinle konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir kahve keyfiyle bitiyoruz bu videoyu da. Güzel bir şey aslında. Ama ben videoyu indirdikten sonra üzülmeye başlıyorum. Neden diye sorarsanız izliyorsunuz ama ne beğeni, ne abone oluyorsunuz, ne de bir şey. Allah rızası için arkadaşlar. Ben bunlara para verdim, aldım. Sizin için tripod dahi aldım. Sizin için. Hep alçaktan böyle çekiyordum. Kendim böyle gözüküyordum. Artık bakın yüz hizamdasınız. Hatta bakın biraz daha kaldırsam mı ki? Bakın biraz daha kaldırabilirim sizin için. Eskiden alçaktan bakıyordunuz bana. Evet. Nahan da oldu. Yükselttik biraz. Bakın farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Nereden nereye? O yüzden videoya abone olun. Kanalıma abone olun. Videoya demişim. Kanalıma abone olun. Ondan sonra videoyu izleyin ve de izledikten sonra da isterseniz videonun içinde beğeni butonuna basın. Felç olmazsınız. Parmağınızı koparmazlar. Bir şey olmaz. Like'a basacaksınız. Bitti. Evet arkadaşlar. Lafı burada kapatıyorum sizinle.
ਤੋੜਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, yeah.